Sık rastlanan rahatsızlıklardan biri olan kasık ağrısı, tek bir nedenle oluşmaz. Kadınlar gibi erkeklerde de görülen kasık ağrısı, farklı nedenlere bağlı olarak ortaya çıkabilir. Sadece üreme organlarındaki sorunlar nedeniyle gelişen bir ağrı değildir. Kasık ağrısı nedenleri arasında, kas ve iskelet sistemi sorunları, inflamatuar bağırsak hastalıkları ve idrar yolları rahatsızlıkları da yer alır. Önemsenmesi gereken bir sağlık sorunudur. Kadın ve erkeklerde rastlanılan kasık ağrılarının nedenleri ve tedavileri hakkında öğrenmek isteyeceğiniz tüm bilgileri bu videomuzda bulabilirsiniz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Kasık ağrısı, genelde kadınlarda görülmekle beraber, erkeklerde de görülebilen bir durumdur. Çok sık karşılaşılan sağlık sorunlarından biri olan kasık ağrısı, yoğun strese, yorgunluğa veya hareketsiz yaşama bağlı olarak ortaya çıkabilir. Kısa sürede geçen ağrılar günlük yaşamı çok fazla etkilemez. Ancak uzun süren kasık ağrıları için, mutlaka doktora gidilerek kasık ağrısı neden olur araştırılmalıdır. Kasıklarda ortaya çıkan kasık ağrısı, tek başına bir hastalık değildir. Bu durum birçok hastalığın habercisi olabilmektedir. Kadınlarda meydana gelen kasık ağrısı, genelde üreme organlarına bağlı olarak ortaya çıkmaktadır. Erkeklerde ise testisler, kas gerilmesi ve böbrek hastalıkları gibi nedenlere bağlı olarak görülebilir. Kasık ağrısı neden olur? Son zamanlarda hem erkekler, hem de kadınlar tarafından kasık ağrısı neden olur sorusunun yanıtı araştırılmaktadır. Genelde günlük yaşamı çok fazla etkilemeyen kasık ağrıları, önemsenmez ve doktora gidilmez. Ancak kasık ağrılarının uzun süre devam etmesi durumunda, mutlaka bir doktora gidilerek ağrının nedeni araştırılmalıdır. Pelvik ağrı denilen kasık ağrısı, karın ve pelvik bölgesinin alt kısmında hissedilmektedir. Ağrı sabit ve sürekli olabilirken, aralıklı şekilde de kendini gösterebilmektedir. Ağrı bazen hafif sızlama şeklinde hissedilmektedir. Bazen de bıçak saplaması hissi uyandıran kasık ağrısının nedenleri farklı olabilir. Kasık bölgesinde görülen ağrının temel nedenleri şu şekilde sıralanabilir. Pelvik hastalıkları, yumurtalık kistinin patlaması, endometriyal polip, rahmin dış duvarında beş santimetreden büyük kistler, spiral kullanımı, yakın zamanlarda doğum ve sezaryen, mesanenin aşırı aktif olması, idrar yolu enfeksiyonu, apandisit, kasık fıtığı, mesanede veya idrar yollarında taş ve kum oluşması, düşük, dış gebelik, kabızlık, depresyon, stres, bel fıtığı.
Kasık ağrısı hangi hastalığın belirtisidir? Göbek deliğinin alt kısmı ve bacakların üst bölümü arasında oluşan kasık ağrısı, hangi hastalığın belirtisidir önemli bir konudur. Kasık ağrısı birçok farklı nedene bağlı olarak oluşabilir. Kasık ağrısı durumunda akıllara gelebilecek hastalıklar şu şekilde sıralanabilir. Apandisit, sindirim sistemi bozuklukları, spastik kolon, dış gebelik, cinsel yolla bulaşabilen hastalıklar, karın iltihabı. Erkeklerde kasık ağrısı neden olur? Erkeklerde oluşan kasık ağrıları, pelvik bölgesinin zorlanması gibi basit nedenlere bağlı olabilir. Bunun dışında, erkeklerde kasık ağrısı görülmesinin nedenleri şunlardır. Lenf bezlerinde şişme, enfeksiyon, böbrek taşı, kasık fıtığı, testislerin şişmesi. Kadınlarda kasık ağrısı neden olur? Kadınlarda hem sol, hem de sağ kasıkta ağrı görülebilir. Kadınlar erkeklere göre daha fazla kasık ağrısı sorunu yaşayabilir. Bu ağrılar adet dönemi ya da yumurtlama gibi basit nedenlere bağlı olabilir. Bunun dışında gerginleşen veya yırtılan kas, bağırsak iltihabı, dış gebelik, böbrek taşı, bel fıtığı, idrar yollarında taş, mesane iltihaplanması gibi nedenler kadınlarda kasık ağrısına neden olmaktadır. Kadınlarda kasık ağrısı ve kahverengi akıntı neden olur? Kadınlarda kasık ağrısı ile beraber kahverengi akıntı da görülebilmektedir. Bu durumda, kadınlarda kasık ağrısı ve kahverengi akıntı neden olur bilinerek, buna göre hareket edilmelidir. Kasık ağrısı ile beraber kahverengi akıntı, genelde adet dönemi başında görülmektedir. Bu dönemde kahverengi akıntı çok normaldir. Gebelik döneminde olan kadınlarda, kasık ağrısı ile beraber kahverengi akıntı dikkate alınmalıdır. Bu durumda mutlaka kadın doğum doktoruna gidilerek muayene olunmalıdır. Kahverengi akıntı ve kasık ağrısı, hamilelik belirtileri arasında da yer almaktadır. Kasık ağrısına ne iyi gelir? Kasık ağrısı, akıntı ve mide bulantısı sorunu yaşıyorsanız, kadın ve doğum hastalıkları uzmanı doktorunuza başvurmanız gerekir. Çünkü bu belirtiler, adet dönemi sıkıntıları dışındaki sorunları işaret ediyor olabilir. Kasık fıtığı şişkinliğiniz ve şiddetli ağrınız varsa ya da kasık ağrısı ve mide bulantısı birlikte yaşanıyorsa, mutlaka doktorunuza başvurmalısınız. Kasık ağrısı için doğal yöntemler. Buz kompresi. Ani hareketler sonucu oluşan kasık ağrısının yaşandığı bölgeye, buzla masaj yapabilirsiniz. Derinin altındaki kanamaları durdurmak için iyi bir uygulamadır. Yaralanma ve sakatlanmayı izleyen birkaç gün boyunca, üç saatte bir on beş dakika buzla masaj yapmak iyi gelecektir. Buzu torbanın içine koyarak uygulamanız en doğru yöntemdir.
Lavanta çayı. Kadınlarda regl dönemi ağrılarına iyi gelen lavanta çayı, kasık ağrılarına da iyi gelmektedir. Lavanta çayını demleme yöntemi ile hazırlayarak içebilirsiniz. Papatya çayı. Papatya çayı, vücut içerisindeki iltihaplanmalara karşı etkilidir. Uzmanların önerdikleri bir bitki çayıdır. Üstelik sizi sakinleştirir ve rahatça uyumanıza yardımcı olur. Papatya çayını ağrınızın olduğu bölgelere kompres yaparak da uygulayabilirsiniz. Civanperçemi çayı. Kasık ağrısı tedavisinde yarım litre suya bir tatlı kaşığı kurumuş civanperçemi konularak, kısık ateşte on dakika kaynatılır. Süzülerek sabah ve akşam olmak üzere bir su bardağı içilir. Civanperçemi kadın hastalıkları için önerilen bir bitkidir. Rezene çayı. Kadın üreme organlarındaki sorunlar ile yaşanan kasık ağrıları için, rezene çayı da içebilirsiniz. Rezene bitkisi, bağırsak gazlarını gidererek sizi rahatlatacaktır. Aloe vera. Aloe vera, ağrı ve iltihaplanmayı azaltabilen çok faydalı bir bitkidir. İçeriğindeki polisakkaritler, cildin iyileşme süresini kısaltır ve cilt hücrelerini onarır. Ayrıca enfeksiyon oluşumunu engelleme özelliğine sahiptir. Kasık ağrınızın olduğu bölgeye, günde iki ya da üç kez aloe vera içeren krem ve losyon sürebilirsiniz. İstirahat. Kasık ağrınız sakatlanma ya da benzeri nedenlerle oluşmuşsa, en önemli tedavi yöntemi dinlenmektir. Ortalama iki ile dört hafta kadar dinlenerek basit ağrılarınızı iyileştirebilirsiniz. Uzman önerilerine göre kasık ağrılarının tedavisinde, spor ve benzeri fiziki aktivitelerden uzunca bir süre uzak durmanız gerekir. Bazı kasık sorunlarının, üç aylık dinlenme süreci gerektirdiği belirtilmektedir. Kasık ağrısına iyi gelen yağlar. Kantaron yağı. Ağrıyı azaltmak için en etkili yağların başında kantaron yağı gelir. Ağrılı bölgeye kantaron yağı ile on beş ila yirmi dakika masaj yapın. Bu masajı günde bir iki kez uygulayabilirsiniz. Ancak bölgeye çok fazla bastırmamaya özen gösterin. Kekik yağı. Özellikle kas gerginliğine bağlı oluşan ağrıların azaltılmasında etkilidir. Kasık bölgesinde gerginlik varsa, kekik yağı ile masaj yapabilirsiniz. Bu yağ ile kan dolaşımı artar ve ağrılar azalır. Karanfil yağı. Alternatif yağlardan diğeri de karanfil yağıdır. Ağrıları azaltıcı etkisiyle kasık bölgesine iyi gelir. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.